Sahil şeridi diyor. Fırtına çıkması an meselesi diyor. Fırtına hızla yaklaşıyormuş kanka. Bunları birleştirdiler biz. Şimdi bu parçaları başka bir yere mi götüreceğiz acaba?
Biz daha bir şey almayız herhalde.
Harita, görev. Kıyıyı güçlendirmek için taşkın duvarı inşa et diyor.
Yan göreve mi bastın sen?
Hayır, ana görev. Bir şeye basmadım. Ana görevi görüyor musun sen?
Evet. Burada niye beş tane şey var? Ne teslim edeceğiz?
Nesne test. Taşkın duvarı inşa etmeyi bitir. Bunları bin diyor. He, tamam lan anladım ya.
Ben anlamadım.
Takip et de görevi. Bin kanka bir tanesine. Ben birine bindim.
Sen hangisine bineyim?
Öbürüne sen bin. Sağdakine de sen bin.
Ben nereye bineyim? Binecek.
Vinç vinç. Vinç kulesi var ya. Sağdaki vinç kulesi var ya. Beyaz okla gösteriyor.
Ya şu. E, ben binemiyorum.
Lan öbürüne öbürüne.
Oğlum sen bundasın.
Binilmiyor mu?
Okey mi? Bundasın.
Dur bekle abi.
Ben de şuna bineceğim. Ha şimdi geldi. Yaklaştırdım.
Heh, bindi değil mi? Tamam şimdi vinç kulesi rotasyonu. Vinç arabası hareketi. Kancayı alçalıp yükselt. W A bunu yapıyor. Vinç hareket. Ha, vinç de hareket ediyor ha. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Biliyorsun. Söylememe gerek yok.
Yükü bağla. Bağladım. Nereye taşıyacağım yükü?
Tamam. Kancayı bir yükseltelim. Dikle, dikleştir onu.
Evet.
Sağda mavi yerler var ya.
Evet, oraya taşıyacağım.
Oralara onu koyacağız bunları. Fırtına gelmeden önce.
Hadi lan.
Ananı satayım. Gitti.
Denize düşürdün değil mi?
Yükün bir tanesi gitti kanka. Ya oturdu galiba. Oturmuş oturmuş. Pardon. Denize düştü zannettim.
Tamam. Ben de yaptım bir tanesini. Küçükken Lego'dan vinç'im vardı benim ha. Lego mu K'NEX miydi neydi? Kuzenimin de. Ha bunun kadar bir şeydi.
Hı.
Bir metre boyu vardı anasını satayım.
Ay, şey geliyor.
Hı. Aa, bağlamadı mı? Bir bağla. Hadi dostum.
Burası tamam.
Bu da tamam.
Harika be.
Nice ki. Kalkan duvarımız fırtınadan önce halledildi.
Su seviyesi yükseliyormuş çünkü yağmurla başladı ya.
Ucuz atlattık diyor.
I was worried you weren't gonna pull it off. If you keep this up, I might start getting optimistic.
<clears throat>
At least for the company's stocks.
Ah.
They've been crashing lately, the tide.
Vinç'i de binmedik demeyiz be.
Now, doesn't that make you feel good? Well,
Yaptık baba.
Talk to you later.
Nice. Ne oldu şimdi? Tüm hedefler tamamlandı.
Oha, harbi mi? Çok iyi lan.
Bir bölümü komple şey yaptık. Bitirdik.